Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum öncelikle. Bugün Ramazan'ın ilk günü. Şöyle kamerayı kendimize çevirelim. Bugün Ramazan'ın ilk günü. Hem bayağıdır video çekemiyordum. Video çekelim dedik. Şimdi hayvanların yanına geldim ahıra. Şu an böyle bakayım dedim saman durumunu. Biliyorsunuz bayağıdır video çekemiyorum. Ben kendim ahıra gelemiyorum. Elimin dikişlerini aldırdım. Bakalım biraz daha doktor dedi gene bir ay süre ağır iş yapamazsın dedi ama ufak ufak başlayacağım, elimi yormadan yapmaya çalışacağım inşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar, buzağımız burada. Hem yeni doğan buzağımız vardı, onu da göstereceğiz inşallah. Arkadaşlar bu şeyi güzel, gelişatı falan 10 numara. Şöyle bir gösterelim. Sırtı zaten dümdüz. Babası limuzin zaten bunun. Bakın geçen bir ishal oldu ama topladı şimdi. Şimdi durumu iyi. Yemi falan bu hep salık zaten şey yapıyor. Yem aldım arkadaşlar. Yem fiyatlarını da söyleyelim. Pro'dan alıyorum arkadaşlar. Pro'yu kullanıyorum. Birazdan kurbanlıkları falan da göstereceğiz. Arpaya yeni yeni başladım. Öncelikle böyle yem fiyatlarını söyleyelim. Arpayı 575'ten aldım arkadaşlar. Pro'nun 4x4 süt yemi. Bunu da 660'tan aldım çuvalını. Sonra SPR palet 590 lira palet olarak aldım. Bir 10 çuval. Bir 15 çuval da tane besi gene Pro'nun. Bu da 640 liradan aldım. Bu galiba daha iyiymiş. Yorumlarda da belirtin arkadaşlar, sizce palet mi toz mu? Hangisi daha etkili? Ben normalde palet kullanıyordum ama bu aralar toz kullanmaya karar verdim. Bilmiyorum. <clears throat> Şöyle de tuz taşı aldık. Hayvanların önüne koydum. Bol bol tuz yalasın hayvanlar diye. Arkadaşlar şurası toplam 31.750 lira. Bir aylık yem masrafım benim. Komple hayvanlarımın hepsi. 31.750. Ahırımdaki hayvanlar zaten belli zaten. Kaç tane var? İneklerim, tosunlarım hepsi. Burası 13. 5 tane de aşağıda var. 2 tane de buzak. Onları saymayalım. Buzağımızı çekeceğiz şimdi. Biliyorsunuz geçen videolarda şey yapmıştım. Doğumunu kızımız doğurdu. Allah'a şükür bir aksilik olmadan. Görüyorsunuz önlerinde tuz taşları. Arkadaşlar satışlara başlamış birçok arkadaş. Biz de ufaktan Başlama derecesine geldik. Yani şöyle diyeyim. Şu an zaten kış ayı, pek hayvanın üstünde tüyünü falan atmadı. Yani pek güzel gözükmüyor ama kaba taslak kilo hesabı biz de satışlara başlarız yani. Geleni geri çevirmeyiz. Nasıl geri çevirmem? Arkadaşlar şöyle geri çevirmem geleni. Peşin satmak şartıyla şu anda. Çünkü ben şu an piyasanın ileride ne olacağını bilemem. Hiç değilse şimdi atıyorum şey yaparım. Derim ki misal veriyorum bu fiyat hesaplarım. Kurban zamanı yani nasıl hesaplıyoruz fiyatları da? Kurbanda ortalama bu hayvan 400-450 kilo gelir et olarak. Atıyorum kilosunu 650-700 ile hesaplayacağız. Ona göre bir fiyat vereceğiz. Atıyorum ileride daha çok çıkar. Adam peşini aldıktan sonra gerisi pek ilgilendirmez onu. Şu an alışlarda daha karlı olunur yani. Şu an almakta fayda var. Zaten çoğu üretici şu an satıyor peşin. Yani çünkü bunların bir maliyeti var. Şu an kurbana kadar yani 3,5 ay var dolu dolu. Gene nereden baksanız bu hayvanlar 15 lira rahat yer. Bakalım işte. Nasip neyse odur. Bizim normalde satışlarımız Ramazan bayramında başlıyor. Bu ikisi yok biliyorsunuz. Şavrole bir düvemiz var arkadaşlar. Sonra bir doğru ineğim var, simental genç. Bu arkadaşlar 400 kilo döker. Rahat döker. Bakalım bu ineğimi yani isteyen olursa güzel bir fiyata vereceğim. Şurada bir kara tosunum var. 300-320 kilo gelir kurbanda. Burada da bir alaca bir tosunum var. Holstein değil ama simental kırması. Çok güzel. Arkası falan olurlu. Hayvanlar zaten olmaya başlamış. İç dış parazitleri yaptıktan sonra hayvanlar çok değişti. Zaten arpaya da yeni başladık arkadaşlar. Yem ağırlıklı şu an yeni başladık. O yüzden dolayı hayvanların şekli şemal değişti. Bu da 380-400 gelir. Bunların üçü o ayarda gelir. En büyükleri bu olur. 450'ye dayanır diye hesap ediyorum bu hayvanımı. Ya zaten arkadaşlar 15-20 geçen hesabını yapmıştık. 15-20 bin lira sade bir hayvanın kesim maliyeti. Çünkü buna burada misafirler geliyor. Onlara yemek veriyoruz vesaire. Çalışan insanlara burada bir masraf yapıyoruz. Şeylerini veriyoruz. Maaşlarını veriyoruz. Yani o yüzden dolayı bu giderleri koymamız lazım. Bakın sılajımız da zaten iyi, güzel. Nisan gibi şey olur. Nisan'ı da geçer yani.
Çok sılaj vermiyoruz. Küspe falan kesinlikle kullanmıyorum ben. Sılaj ağırlıklı yem arpa. Küspe falan kullanmıyorum kesinlikle. Çünkü hayvanların lezzet konusunda iyi olmuyor. Arkadaşlar şimdi şöyle bir gezelim mi, güzel bir hayvanları güzel bir çekelim. Yani şunun biraz zinciri kısa, onu kısalacağız. Bayağıdır zaten ben de gelemiyorum ahıra. Canım sıkılıyor cidden. Böyle arada gelip geziyorum. Aşağıdaki düvelerimi de çekeceğim. Yani fiyatlar şu an aşağı yukarı belli. 650-800 arası hesaplıyorlar. Küçük hayvanlar bir tık fazla. Yani küçük hayvanların kilosu 700-750 liralarda hesaplıyorlar. Küçük hayvan çünkü alırken çok pahalıya geliyor. O yüzden dolayı küçük hayvanın fiyatı biraz pahalı. Baktığınız zaman. Küçük hayvan öyle. Şu ineğim acaba boğaya mı gelmiş? Şöyle tutalım. Küçük hayvanın fiyatı biraz pahalı. Baktığınız zaman büyük hayvanın, diyelim bunun kilosu 650'ye geliyorsa küçük hayvanınkisi 750'ye geliyor arkadaşlar. Büyük hayvan da kesmek eğer paranız varsa daha hesaplı kilosunda. Kilosu daha uygun olur. Şu hayvan sanki boğalı mı? Ama 3-4 aylık yüklü diye şey yapıyorum ama şöyle tuttum mu duruyor sanki. Neyse, inşallah geri çevirmemiştir de, çünkü şu an nereden baksanız 4 aylık yüklü olması lazım, 3-4 aylık. İşte işletmenin bu yanı da kötü arkadaşlar. Öyle bir geri çevirme oldu mu olur arkadaşlar. Şu tosunumu görüyorsunuz. Yani bunu isteyene güzel bir fiyata vereceğiz. Kesin parçalama içinde. Şöyle bakın, gemi gibi hayvan mübarek. Şu an rahat 340 kilo civarı var. Rahat temiz var yani. Hesabını yapın. Şöyle bakın. Besisi mesisi her şey yerinde. Arpaya yeni başladık. Zaten 3,5 ay var. Her türlü güzel bir şekilde ilerleyeceğiz hayvanlarımızla. Hayvanların keyifleri yerinde. İç dış parazitleri olmuş. Bir şekilde ilerliyorlar. Zaten düvelerimizi de çekeceğiz. Fiyatlar da arkadaşlar, normalde ben Ramazan'da başlıyorum ama dediğim gibi peşin olmak şartıyla gelecek olan arkadaşlar varsa verebilirim. Arkadaşlar buzağım çok güzel. Şöyle bir yanına geçme şansım bakalım olacak mı düşmeden.
Arkadaşlar babası geçen sene dediğim gibi güzel bir simentaldi. Güzel gelişatlı. Arkası biraz ince gözüküyor ama tahminimce hani şu ense tarafları, sırtı falan dümdüz, hızlı gelişir büyük ihtimalle. Annesi bu zaten. Şöyle bakın. Bu zaten doğurmuştu. Bu yük almıştı. Biliyorsunuz bir ayı geçti. Daha çevirme gibi bir şey olmadı. Allah'ın izniyle inşallah da hani çevirme gibi bir sıkıntı yaşamayacağız. Buzağımız görüyorsunuz. Daha ne kadar oldu? Bir buçuk hafta oldu. İneğimizi de takip edeceğiz. 45. günden sonra tohumlayacağız onu. Boğaya geldiği zaman. O zaman da zaten şey olacak. Arkadaşlar şu anda çok aşırı yeme yüklenmeye gerek yok. Yani ufak ufak arttırın. Çok aşırı yüklenirseniz gene 3,5 aylık bir süre var. Yani gerçekten hayvanların ayaklardan falan sıkıntı yaşatırsınız. O zaman kilodan düşer yani. Yeme içme kesilir. Acele etmeyin. Ama arttıraraktan da devam edin yani. Hayvanlarınızın yem miktarını arttıra arttıra gidebilirsiniz. Yani yedikleri yem saman, slash, besi yemi, arpa. Şu an onun haricinde başka bir şeyleri yok hayvanların. Özel bir şeyi yok. Küspe müspe kullanmıyorum. Kullanmama sebebini de demiştim zaten. Açıklamıştım. Şimdi birazdan aşağıki düvelerimizi de çekeceğiz. Şöyle bir ortalama fiyatlar ne olur bu sene? Yani kilolar belli zaten arkadaşlar. 700, 800 hayvanına göre değişir. Kimi arkadaşa pahalı gelebilir. Normaldir, saygı duyarım herkesin şeyine. Ama bu işin içinde olmayan arkadaşlar bu işin inciğini boncuğunu bilmediği için yorum yapabiliyor. Şu an 420 liralarda kesim. Dediğim gibi bu hayvanı siz şu an bu hayvanı almaya kalktığınız zaman şu an bu hayvanı kesim maliyeti olarak bile almaya kalksanız 140-150 bin lira topluyor zaten. Bir de kesim fiyatı şimdi çıkınca kurbanlık vasfı taşıdığı için bu hayvanı piyasadan almaya kalkın şu an 160-170 liradan aşağı alamazsınız. Bir de bu hayvana şimdi 15 bin lirada yedirsek diyelim kurbana kadar. Zaten öyle vurduğu zaman arkadaşlar hemen hemen neye geliyor? 190 bin liralara falan geliyor. Zaten bunun üstüne bir de 20 bin lira kesim parası koyalım diyelim. 9, 10, 11, 210 bin lira civarlarına gelir. Tabii ki de biz bir hayvandan 50-60 bin lira kazanacağız yani. Canlı hayvan bu, sonuçta bir emek var burada. Bence fiyatlar gerçekten yani piyasaya göre makul. Çünkü yem şu an iki katı oldu. Yani iki katını da geçti geçen sene oranla. Hayvanlar o derece değil. Hayvanlar bir tık üzerlerine koydular. Yani iki katı olmadı.
Bakalım. Nasip diyelim. Ya açık konuşmak gerekirse bu hayvanımı ben kesim parçalama her şey içinde 250 bin liradan aşağı vermem. Yani bilmiyorum. Bazı arkadaşlara belki pahalı gelir. O bilemem. Piyasa o. Çünkü et zaten şey olursa 500 liralara gelecek diyorlar. Zaten 500 liraya geldiği zaman bu hayvan otomatikmen 200-210 bin lira kesimde toplamış oluyor zaten. Zaten biz dışarıdan alırken bu hayvanı kesim fiyatı olarak alamıyoruz. Kurban dedikleri zaman üstüne 50-100 lira koyuyorlar yani. O yüzden dolayı kilosunda 50-100 lira koyuyorlar yani. O yüzden dolayı 250 bin liranın altına kesinlikle vermem. Bugün için konuşuyorum. Atıyorum adam gelir bugün peşin para 250 bin lirayı tak atar önüme, bu hayvanımı kapatırım ben. Hani şey olarak. Ama kesim fiyatı dediğim gibi sabitse, sabit değilse şey yapmam. Çünkü kesim 500-550 bantlarına gelirse tamam zaten. O fiyatlara bile vermem. Kurbanda açık konuşayım 280-300 bin liraya alırlar bu hayvanı. Hani kurbana bırakırsa. Şu an alan için 30-40 bin lira karlı. Bu ineğim de biraz uyguna vereceğim. 400 kilo eti rahat döker bu. Şöyle zaten dümdüz. 400 kilo eti rahat dökecek bir hayvan. Bu hayvanımı da bakalım 200 bin lira civarlı bir fiyatlarda hesap ediyorum. Nasip diyelim. Öteki hayvanlar da kilosuna göre hesaplayın yani. O aralara geliyor. Şu ineğimde biraz aklım karıştı. Yüklü mü değil mi acaba diye bir şeyde kaldım. Bugün ben veteriner çağırayım, bunlara baksın. Yüklü mü değil mi? Şimdi çünkü şey olur, yüklü olma bak zaten belki de geldiği gibi der ki belki tohumlama zamanı gelmiş. Belki hani ondan dolayı şey olabilir. Çünkü bir şeyde kaldım yani. Şurasında bakın bir akıntı izi var. Şöyle kuyruğu da şey yaptım mı çok haşerelik de yapmıyor. Duruyor gibi bakın. Hani bilmiyorum. İnşallah çevirmemiştir yani. Çevirdiysen kızım yani seninle işimiz var. Yani 3-4 ay geçmiş, 5 ay geçmiş anca mı geliyorsun yani? Yüke geldikten sonra. Buzağımız. Oğlum biraz zor doğum oldu, müdahale ettik. Çünkü bu çok büyüktü ön tarafı. O yüzden dolayı müdahale etmek zorunda kaldık. Allah'tan bir sıkıntı yok. İneğimiz dediğim gibi 45 günden sonra tohumlama aşamasına gelecek. O zaman zaten tohumlayacağız. Burayla işimiz bitti. Şimdi aşağı düvelerimizin yanına gidelim. Küçük hayvanların yani kilosu pahalı olan hayvanları çekelim. Çünkü küçük hayvan gerçekten çok pahalı arkadaşlar. Küçük hayvanın piyasası çok yüksek. Gübrelik de dolmuş. Bugün boşaltacağız bunu. Yani küçük hayvan Piyasadan alırken gerçekten büyük hayvan oranla çok aşırı fiyat dengesi var. Bakalım. Zaten bakın arkadaşlar, düvelerim 10 numara. Çok güzel. Bakın bunlar bu çok şeydi. Acayip topladı kendini. Güzel ete yatmaya başladı. Şöyle bakın. Arkası falan oldu yüz yuvarlak. Bu da geldiği zaman bu zayıftı. Bu ondan büyük gerçi ama zayıftı. Şöyle bir geç. Topladı. Bunlara birer parazit daha vuracağım. Bu hepten kemik gözüküyordu arkası. Şimdi toplamaya başladı. Birer parazit vuracağım. Zaten bunlar hepten et. Kızım hadi kalk bakayım. Şöyle bakın arka tarafına. Yani 10 numara. Şurayı kapatayım, ceyran yapıyor. Bunlara da fazla saman veriyor babam. Hep yerlere döküyorlar. Ziyanı da hiç sevmiyorum ben. Öyle hayvanın önüne yere dökmüş gördüm mü acayip sinir oluyorum. Şöyle bakın. Bu hayvanlarım güzel. Bu iki de bir boğaya gelip duruyor arkadaşlar. Hayvan tam şey zaman bakın gene boğalı zaten biraz. Ama kurbanlık yani. Kurbana vereceğiz. Onun için boğaya falan veremem. Bu hayvanlarım zaten bu 3 için konuşuyorum. Bu 230-240 kiloyu rahat görür. Yemeleri falan çok güzel. Bu da 220 10 ayarla. Bunlar da ikisi aynı gelir yani. Belki bu bunu geçebilir. Çünkü bunun şeyi biraz farklı gelişatı. Şöyle arkadan da çekebilirsem. Hani arkası daha geniş ona göre. Şöyle bakın. Hani zayıftı. Zaten hemen bakın. Parazitleri vurduktan sonra hayvanlar değişti. Arkadaşlar bunlara fiyat olarak ne diyeceğim? Yani açık konuşmak gerekirse 150-160 kilo gelir gibime geliyor. Bu hayvanın 100 bin lira ile 115 bin lira arası değişir. Kesim parçalama içinde. Tam bir aile kurbanı. Yani 150-160 kilo olsa 5 kişi kesse 30'ar kilodan 150 kilo yapar zaten. Ortalama hissesi neye gelir? 30 kilo olsa misal veriyorum. Gene nereden baksanız ortalama 21 bin lira 22 bin lira civarlarına gelir. Hani hissesi 21-22 o aralara gelir. Kaba taslak söylüyorum şu anda. Bu hayvanım da 170-180 kilo en az. Bu hayvanım da hani şey olarak istediğim fiyatta 120-130 bin lira bantları. Kesim parçalama her şey içinde. 170, 180, 190 arası o aralarda oynayacak hayvan. Yani hesapladığınız zaman zaten o aralar geliyor. 120-130 bin lira. Bu hayvanım da arkadaşlar kesim parçalama her şey içinde. Şimdi 200 kilo ve üzeri 135-145 bin lira arası. Bunların ikisi için konuşuyorum. Tabi belli bir piyasa yok. Dediğim gibi kaba taslak söylüyorum şu an. Kesim parçalama her şey içinde olmak şartıyla. Bu hayvanım da zaten arkadaşlar 145 bin lira ile 160 bin lira arası değişir bu hayvanım. Kurban zamanı. Zaten bakın boyu posu her şey yerinde. Şu an zaten bakın poz da veriyor yani, hayvanı görün arkadaşlar. Şu an gelecek arkadaşlara güzel bir ikram yaparım şimdi peşin almak şartıyla. Zaten burada kesim parçalama hisseleme her şey mevcut. Arkadaşlar erken gelene her zaman erken sıra. Şu an sıra yok. Misal diyorum gelen adama ilk sırayı veririm. Geldiği gibi zaten bu hayvanları kesip parçalamamız 15 dakika falan sürüyor. Yani kesiyorsun, biraz kanı aktığında soyuyoruz falan. 15-20 dakika olmuyor yani. 15 dakikaya bir hayvan çıkıyor ortalama kesildikten sonra. Yani hayvanlarımız bunlar. Yukarıda 4 tane tosun, bir doğrum inek, bir tane şavrole düve ve burada da 2, 4, 5 tane düve. Yani ne oluyor? Şavrole düveyi de bunların arasına katarsak 6 tane olmuş oluyor. Onlar hakkında fiyatlı olarak düşünüyorum. O yukarıdaki şavroleyi biliyorsunuz. O da 300'ü düşmez. Ona da 200 bin lira, 180-200 bin lira olarak bir rakam istiyorum. Ama o hani şavrole şöyle yüke gelirse onu yüke vereceğim. Çünkü kıyamıyorum onu şeye vermeye. Yüke gelirse yüke vermeyi istiyorum. Bakalım. Nasip diyelim. Ona göre bir şey olacak. Şimdi o yukarıki düvemi şey yapacağım. Düvem değil pardon. İneğim hani dedim ya acaba yüke mi geldi falan filan. Yukarıdaki simental ineğim var ya, bir doğru. Kurbana vereceğim. Ona zaten baktırmak istiyordum. Yüklü mü değil mi diye. Ona baktıracağım. Bir de o ikisine baktıracağım. İnşallah yüklüdür. O şeyim. Simental ineğim. Öbür bir doğrum kurbanlık değil de öbür simental ineğim. Ona göre bir şey ayar çekeceğiz. Arkadaşlar yani bence piyasa hani pahalı diyenler olur ama kasaba gittiğiniz zaman 700-800 liradan aşağı et yok arkadaşlar. 600, 700, 800. Yani bu hayvanı ben zaten kestiğim gibi bu hayvanı biz özel olarak poşetliyoruz. Nasıl özel olarak? Antrikotunu ayrı, bonfilesini ayrı. Hepsini atıyorum 5 kişi mi girdiler? 5'e bölüyoruz. Yani karışık atmıyoruz yani. Hepsini herkese eşit bir şekilde. Bakın arkadaşlar poz veriyor. Hayvanlar çok güzel. Balık gibi hayvanlar. Hani eşit bir şekilde veriyoruz yani. Kimseye ayrı gayrı gitmesin. Herkese eşit bir şekilde gitsin. Bir de bunların kuyruk kesimini yapacağım. Bakalım. Güzel bir şey olacak.
Bu hayvanlarım çok güzel tavlı olacak ya. Belli zaten, hayvanlar belli, görüyorsunuz zaten. Yeni yeni arpaya başladık bir de. Yani her türlü hayvanların gelişmeme gibi bir şeyi yok. Eğer Allah bir zeval bir şey vermezse fiyatlar bu yönde gider. Piyasaya da bakıyorum arkadaşlar. Kesim fiyatı çıktığı için malum. Hayvanlar yukarı yönlü gitmeye başladı. Mesela o geçen arkadaşlara aldık, biliyorsunuz videolarda var. Hani 110 bin liraya aldığımız hayvanlar şu an 125-130 bin lira, 10-15 bin lira üstüne koydu yani. Biraz da kurban yaklaşıyor. Seneye kurbanlıklardan şu an arkadaşlar 80, 70 hayvanına göre. Hani cins olmayan yanık yunuk şöyle bir kara tosun diyelim. Yani 300 kilolu, 270-250 kiloluk ayarlardaki tosunlara şu an 70 bin lira, 65 bin lira para istiyorlar. Seneye kurbanlıklar için konuşuyorum. Zaten bir buzak doğduğu gibi 35-40 bin lira istiyorlar. Yani değişiyor fiyatlar. Piyasa her yerde farklılık gösterebiliyor. Yorumlarda da bazı arkadaşlar paylaşmış, yorum yapmış yani. Pahalı aldınız falan o geçen aldığımız arkadaşlar. Arkadaşlar bizim buranın piyasası böyle. Sizin oralarda farklılık gösterebilir. Bir de elinizde hayvan varsa satılık vesaire kurbanlık belirtebilirsiniz yorumlarda. Yakın çevre olarak konuşuyorum. Sakarya Karasu'dayım ben. Bir de hani gelmek isteyen arkadaşlar varsa hem tanışırız hem atıyorum kurbanlık bakmak isteyen arkadaşlar varsa gelebilirler. Hayvanlarımızı görebilirler. Zaten İstanbul, İzmit, Gebze buralardan çok müşterimiz var. Bu sene şu anda 11 tane var. İnşallah bunu sayıyı bakalım nasip olursa arttırmayı düşünüyoruz. Baharda çıkalım, o zaman alırım diye planlıyorum. Zaten Ramazan'da satışlar başlar. Millete haber vereceğim. Gelir bakarsınız diye. Çünkü çok kişi bekliyor gelelim falan. Şu an gelen olursa da zaten peşin vermek şartıyla veririm. Parayı sonra vereyim, atıyorum kurban zamanı vereyim diyen olursa tabii ki de fiyatta hissedilir derecede bir değişiklik olur yani. Olmaz dersem yalan konuşmuş olurum. Fiyatlar bu şekil ilerliyor arkadaşlar. Sizin merak ettiğiniz sorular varsa yorumlarda belirtin. Hayvancılık hakkında bir takıldığınız bir konu varsa devam edin. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz şurada bahçem var, bakın. Bakın şimdi buranın avlalarını, etrafının avlalarını şöyle bir 500 metrekare bir yer var. Yani bir dönüme yakın. Buranın avlalarını ben demirden yapacağım. İnşallah padoklar halinde. Bir de yemlik yapacağım o aşağıya. Seneye kurbanlıklar alacağım. Bakalım 5-10 tane 20 tane ne oluyorsa. Hani onlar hep salma olacak orada. Bir de böyle bir sundurma tarzı yer yapacağım. Yağmur yağdı mı üstünde hayvan şey olmadı mı gelmesin diye. Yağmur çamur.
Sizce olur mu? Nasıl olur? Yorumlarda belirtin. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Bu tarz içeriklerimiz çok gelecek. Lütfen kanala abone olmayı ve beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Bir de videoları sonuna kadar izlersek atlamadan gerçekten çok memnun olurum arkadaşlar. Arkadaşlar bir de beğendiğinizde altta hype puanı çıkıyor. Oradan da puan verirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Daha çok ilerleme kat ederiz. Lütfen bu konulara biraz anlayış gösterelim. Çünkü yani yeterince emek vermeye çalışıyorum. Videolar çekmeye çalışıyorum. Yani biraz ameliyat, bu aralar bir sıkıntılar atlattık. Ameliyat falan. O yüzden dolayı biraz geri kalmış olabilirim. Ama elimden geldiğince inşallah bol bol bundan sonra videolar çekeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.